Sence Nihle'nin elbisesi kısa mı değil mi?
Nihle'nin elbise boyları hep bana aynı geldi. <laughs>
Hep kısa yani.
Kısa giymiyorum.
Hep kısa. Hayır canım, hep kısa giyinmiyorum bu arada. Hakkını yemem şimdi. Uzun da elbisesi çok var.
Yani evet doğru, bazen şurada. <laughs> Bazen orada.
Abart ama.
Yok yok, gayet iyi.
Ay
Şikayetçi misin sen?
Ya böyle ya çok da dediklerime dikkat ediyor. O yüzden şikayet edemiyorum. Ama kısa olduğunda da çok nasıl hareket etmesi gerektiğini de biliyor. Birkaç dans mevzusu oldu biliyorsunuz. Onları da çözdük.
Yapmıyorum.
Onları da çözdük.
Nile'nin ben çok oynadığını görmüyorum ki ama.
Evet işte oynamıyorum.
O bir kere aklımın ucundan gitmiyor.
Ay o değil de ne twerkmüş ya. Herkes peşimden bir furyadır ki gidiyor.
Bir şey diyeceğim.
Ne bu özentilik? Ay taklitler aslını yaşatır aşk o.
Aynen öyle Buse.
Kimse bir Buse Ünlü olamaz.
Evet, kimse bir Buse ünlü değildir asla ve katha. Ama
Öyle.
Olacağım ben sana ünlü.
bir şey diyeceğim ya. O kız, ben dedi ki Berke'nin işte yeni kız adı neydi?
Güzel.
Gizem.
Gizem.
Ha, Gizem. Twerk yapmadım ki ben dedi. Yaptı.
Şey dedi, ben oynarsam ağlar dedi.
Ha, ben oynadığım hali görse ne yapacak acaba dedi.
Ağlar dedi.
Ağlar mı dedi?
Ağlar o zaman dedi. Bayağı herkes dans konusunda çok iddialı ya, yemin ediyorum.
Aa, ama ben
Number one.